P L C Forumu nokta com'dan merhaba. Allen Bradley marka P L C'leri programlamak için kullanılan Rslogix programını bu derste hep beraber inceleyeceğiz. Ben Rslogix beş yüz yerine Rslogix MicroStarter Lite programıyla size e, dersleri anlatmaya çalışacağım. E, birkaç özelliği eksik e, ve programlayabileceğiniz model sayısı az. Normal Rslogix beş yüz programıyla hemen hemen aynı diyebiliriz. Yani bu derste göreceğiniz her şeyi normalde bir Rslogix beş yüz üzerinde test edebilir ve uygulayabilirsiniz. Ee, İsterseniz yeni bir proje oluşturun, sonra programından geri dönelim. Gördüğünüz gibi Rslogix MicroStarter Lite'da e, bana beş farklı C P U programlama izin veriyor. bin ve bin yüz serisinden oluşuyor bu C P U'lar. Ben bin yüz serisinden P L C'ni seçerek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafta ladder pencerem açıldı. Sol tarafta e, program ve C P U ile ilgili ayarları yapabileceğim bir alan açıldı. Programı görsel olarak incelersek e, sol üst tarafta e, çeşitli menülerin bulunduğu bir bölüm mevcut. Normalde bütün programlarda bulunur zaten. Hemen altında yine e, çoğu programda bulunan yeni proje, proje aç, kaydet, yazdır gibi bölümlerin olduğu bir alan mevcut. E, bu alanda e, bir bit adresi yazarak arama yapabileceğim ya da bir sayısal e, integer olarak arama yapabileceğim bir bölüm mevcut. Search alanı. Bu bölümde işte verify ve compile yapabileceğim iki tane ikonum var gördüğünüz gibi. Şu an program yazılmadığı için hata da vermiyor. Ama ben mesela şuraya bir boş çıkış atarsam gördüğünüz gibi verify yapamayacak ve diyecek ki bana çıkış adresini yazmadım ya da ladder'da room'da hata var. Bu yüzden kapatalım, anlatmaya devam edelim. Şurada ise gördüğünüz gibi ladder penceresini yakınlaştırıp uzaklaştırabileceğim ve artı x'i büyüteç ikonlarım var. Hemen yanında e, daha hızlı komutlara erişebileceğim bir e, palet mevcut. Gördüğünüz gibi bütün komutların toplamı burada. Kullanabileceğim komutlar zaten siyah şekilde. Kullanamayacağım komutlar ise e, kapalı şekilde, e, açık bir şekilde yazılmış durumda.
Sol taraftan devam ediyorum. Project ağacını, proje ağacına. Fonksiyon dosyalarında e, Allen Bradley'deki e, çeşitli özellikleri açıp kapatabileceğim bir bölüm mevcut. Mesela High Speed Counter, hızlı sayıcı bölümü var. Buradan çeşitli ayarları yaparak ben High Speed Counter aktif hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi tablarda çeşitli değişik özelliklerde alanlar mevcut. Bunları da ilerleyen derslerde e, teker teker ele almaya çalışacağım. I O konfigürasyona geldiğimizde ise e, Micrologix serisi modüler bir P L C olduğu için ana C P U'nun yanına çeşitli modüller takabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada boş slotlarım mevcut ve sağ tarafta da bu slotlara aktarabileceğim modüller mevcut. İsterseniz hemen iki tane modül ekleyerek anlatmaya devam edeyim. Sağdan sola sürükleyerek istediğim boş slota modülümü ekliyorum. Ben şu anda on altı kanal bir input modülü ekledim birinci slota. İkinci slota da on altı kanal bir çıkış ekleyeceğim. O B on altı veya O V on altı ekleyebiliriz. O B on altı transistör çıkışlıyken O V on altı röle çıkışlı. Ben röle çıkışlı bir on altı kanal çıkış modülünü ekliyorum. Ve sağ tarafta çarpı işaretinden kapatıyorum. I O config konfigürasyonda isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Mesela modülleri e, enerji vermeden takarsınız. P L C'sine enerji verirsiniz. Şu yani online olmadan with I O config derseniz I O sıralamasında otomatik olarak çekebilirsiniz. Kanal konfigürasyonunda ise e, P L C'nin üzerindeki haberleşme portlarını ayarlayabileceğiniz bir sayfa açılıyor. Mesela kanal sıfırda e, benim bu portu, kanal sıfırdaki portum iki yüz otuz iki ayarlı. on dokuz bin iki yüz hızında haberleşiyor. Kanal birde de Ethernet portun ayarları mevcut. İşte I P adresi, subnet mask bu ayarların yer aldığı bir sayfa. Bunları da bir sonraki dersimizde sanırım anlatacağım. Ondan sonra hemen direkt altında program files denen bir bölüm var. Gördüğünüz gibi açılır kapanır bölüm. Burada şu andaki karşımda olan ladder penceresi bulunduğu yer mevcut. Ladder iki diyor. Yeni bir ladder eklemek isterseniz program files'ın üstüne sağ tıklayıp New sekmesine yeni bir ladder ekleyebilirsiniz.
OK derseniz ve gördüğünüz gibi e, Ladder üç adıyla bir Ladder'ın sayfamız daha oldu. Hemen altında Data Files bölümü mevcut. E, burada input ve output'ları görebilirsiniz. Şöyle açarsam biraz daha ayrıntılı anlatacağım. Input sıfır nokta sıfır ile başlayanlar benim P L C'nin üzerindeki inputlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafında ise hangi slotta veya input olduğunu gösteriyor. Micrologix bin yüz serisinde kullanabileceğim inputlar ve biraz önce input eklemiştim hatırlarsanız on altı kanallı input. Onun inputları da şurada ve sağ tarafta bin yedi yüz altmış iki I P on altı yazıyor. Bu da e, birinci slotta eklediğim modülün kullanabileceğim inputları. Gördüğünüz gibi e, input iki nokta bir nokta sıfırdan başlıyor adresleri. Ve bit, bit gidiyor bir bölü bir, bir bölü iki, ta ki bir bölü on beşe kadar. Bunu da kapatalım hemen. Output'lara geçelim. Yine e, daha ayrıntılı anlatabilmek için sağa doğru büyütüyorum çeklerimi. E, şuradaki bölüm sıfır nokta sıfır ile başlayan bitler benim C P U'mun üzerindeki çıkışlarım. Hatırlarsanız on altı kanal bire çıkış eklemiştim. Böyle modülü. Onun adresi de şurada gördüğünüz gibi iki nokta sıfır ile başlıyor. Ve iki nokta bir, iki nokta iki diye devam ediyor. Bunu da çarpıyla kapatarak devam edelim. E, binary dediğimiz alanda ise iç kontaklarım var. E, çoğu kişi marker diye de bilebilir.